Sosa yaptı ortayı. Karius çıktı. Karius müdahale edemedi. Kale boş, direkten döndü. İkinci hamle. Çıkartıyor Beşiktaş savunması. Adriano. Uzak mesafe Adriano. Kaleci ikinci hamle. Güvenden önce dokunuş. Orta hazırlığı. Orta geliyor. Ceza alana doğru gol pozisyonu. Rodallega sıyrıldı. Kale boş. Rodallega ve top ağlarda. Rodallega. Trabzonspor 1-0 önde. Beşiktaş önünde 1-0 önde Rodallega. İşte sevgili seyirciler. Tekrar izliyoruz. Rodallega'nın ceza alanı içinde Karius'tan sıyrılışı. Bu arada Onazi araya girdi. Ljajic bekleyince Onazi sokuldu. Onazi ceza alanı içinde. 3 oyuncu kapattı. Geriye doğru Nwakaeme vurdu ve müthiş bir gol. Nwakaeme attı, 2-0 oldu 47. dakika. Nwakaeme'den müthiş bir gol. Beşiktaş 0, Trabzonspor 2. Bir orta şansı daha. Caner yine kale alanı, yakın mesafe gol. Beşiktaş farkı 1'e indiriyor. Top ağlarda gol sevgili seyirciler. Orta geldi içeriye doğru. Bir kafa son anda uzandı Uğurcan. Ceza alanı içi Lens. Lens çevirmek istiyor. Tam çizgi üzerinde ortaya çevrildi. Güven. Şimdi Dorukhan'ın önünde. Dorukhan kontrol. Sıyrılma çabası. İkinci hamle yerden. Güven. Karambol anı. Açıldı sağ kanada. Gökhan Gönül yerden. Ceza alanı. Dorukhan. Şut ve gol. Evet. Halil Umut Meler ağlara giden topun gol değeri kazanmadığını işaret ediyor. Trabzonspor atakta. Ceza alanı içi. Rodallega yerde. Oyun devam ediyor. Amiri. Faul. Adriano faul. Topuk pası isabetli. Gökhan Gönül orta ceza alanı. Caner kafa dışarıya. Yine Caner bu kez de çerçeveyi bulamıyor. 90+6'dayız. Bir ortada kale alanı indi. Bir kafa karambol anı direkt ve gol. Top ağlara gitti. Beşiktaş Mustafa Pektemek 2-2'yi yakaladı Beşiktaş. Ceza alanı çok kalabalık. İşaret geldi. Orta geliyor. Yine karambol anı. Mustafa'dan sekti. Atak devam ediyor. Faul. Düdüğe bakıyorum. Evet, bir önceki pozisyonda Halil Umut Meler oyunu durdurdu.
Hüseyin'den seken top. Şimdi son markasına doğru. Trabzonspor ata. Ceza alanı. Gol pozisyonu dışarıya. Maç bitti. Beşiktaş Trabzonspor maçı 2-2 berabere bitiyor.